Dün İstanbul'da Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir araya gelen Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye, Anadolu Ajansı'nın sorularını yanıtladı efendim. Erdoğan'ın Kuvayi Milliye benzetmesi için övünç kaynağı dedi. Gazze ile ilgili diplomasi trafiği sürerken bölgede de İsrail saldırıları hız kesmiyor. Batı Şeria'da Perşembe gününden bu yana 14 Filistinli öldürüldü. Sivillerin güvenli diye sığındığı Refah'ta ölü ve yaralılar var.
الرحمن الرحيم. زيارتنا لتركيا. رجب طيب أردوغان.
Dolmabahçe'deki görüşmenin ardından kamera karşısına geçti, Anadolu Ajansı'nın sorularını yanıtladı. Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye, Erdoğan'ın Kuvayi Milliye benzetmesini övünç kaynağı diyerek değerlendirdi.
استقلال لتركيا.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parlamento bloğu toplantısında yaptığı ve Hamas'ı Ulusal Kurtuluş Hareketi olarak tanımlayan ve Kuvayi Milliye'ye benzeten açıklaması şüphesiz ki bizim ve Filistin halkı için övünç kaynağıdır. Zulme karşı duran Türk halkının vicdanını yansıtıyor.
Gazze'de ise gerilim had safhada. Akşam saatlerinde İsrail askerleri işgal altındaki Batı Şeria'da mülteci kampına bir kez daha baskın yaptı. Filistinlilerle İsrail güçleri arasında çatışma çıktı. Perşembeden bu yana 14 Filistinli öldü. İsrail, Tulkerim kentine bağlı Nur Şems mülteci kampına gerçekleştirdiği baskını 3. gününde de sürdürdü. İsrail askerlerinin evleri ve altyapıyı buldozerle yıktığı, kamptaki sivilleri alıkoyduğu belirtildi. İşte bunlar da o baskın anlarının görüntüsü. İsrail askerleri tarafından paylaşıldı görüntüler. Filistin Sağlık Bakanlığı, acil durum ekiplerinin yaralıları tedavi etmek için kampa girmesinin engellendiğini bildirdi. Operasyon sırasında yaralanan İsrail askerleri olduğu belirtildi. İsrail ordusu Refah'ta da sivillere hedef aldı. Gece yarısı düzenlenen saldırılarda evleri bombalanan ailelerden hayatını kaybedenler var. El Cenine mahallesine gerçekleşen saldırıda çok sayıda çocuk da yaralandı.
חיים בינינו, לא יאומן.
Bu görüntüler de Batı Şeria'dan. İsrailli bir adam yol kenarındaki tarlaya dikili Filistin bayrağını tekmelerken patlama oldu. Saldırgan patlamada hafif yaralandı.
חיים בינינו, לא יאומן.